Merhaba arkadaşlar. yirmi altı Kasım iki bin yirmi Perşembe İzmir birinci altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ayakta bir numara Dancing Other Mustafa Çiçek'le tek olur. Birinci ayakta bir numara tekimizdir. İkinci ayak iki, yedi, altı ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş, bir, dört, on bir ilave edebilir. Üçüncü ayak altı, iki, sekiz, dört ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar yedi, bir, dokuzu ilave edebilir. Dördüncü ayak yedi, on bir, üç, on, sekiz, bir. Beşinci ayakta beş numara Jolly Jumper Gökhan Gökçe ile alternatif tekimizdir. Ekonomik oynayanlar beşinci ayakta beşi tek bırakabilir. Son ayak iki numara Çaltepe Kadir Tokoçoğlu'yla alternatif tekimizdir. Ekonomik oynayanlar tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar bir numarayı ilave edebilir. yirmi altı Kasım İzmir birinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.